Arkadaşlar merhabalar. Bugün Gerber kirişlerle ilgili ikinci sorumuzu göreceğiz. Sisteme baktığımızda sistem sade ve üstünde üçgen bir yayılı yük bulunduğu için güzel bir soru. O yüzden bu soruyu size anlatmak istedim. Sisteme baktığımızda bir tane sabit, iki tane hareketli olmak üzere 3 tane mesnetim bulunuyor. Bundan dolayı sistemde 4 tane bilinmeyenim oluşacaktır. Ve sisteme bir mafsal ekleyerek sistemi izostatik hale dönüştürmüş oluyoruz. Burada arkadaşlar Gerber kirişlerde ne yapıyorduk? Sistemi mafsallardan taşınanlar ve taşıyanlara ayırıyorduk. Orada taşınanlar kısmından taşınan parçalardan başlayarak sistemi çözmeye çalışıyorduk. Şurada arkadaşlar G'den ayırırsak sistemi burası ne olacaktır? Taşınan kısım olacaktır. Burası ise şuradan şöyle taşıyan kısım olacaktır. Taşıyan ve taşınan kısımlarının nasıl belirlendiğini bir önceki Gerber kirişler videomuzdan izleyerek arkadaşlar öğrenebilirsiniz. Burada ilk olarak ne yapacağız? İlk olarak taşınan kısmı ele alacağız. GC parçasını arkadaşlar ele aldığımızda burada bildiğiniz üzere mafsalda momentin 0 olması gerekir. O yüzden toplam moment G eşittir 0 yazacak olursam GC parçası için ne olacak? Saat yönünde çevrenlere saat yönünün tersinde çevrenlere eşit olması gerekir değil mi? Bu nedenle 50 çarpı 3'ün kuvvet kolu çünkü 3 neye eşit olması gerekiyor? C'ye çarpı 5'e eşit olması gerekiyor. Buradan arkadaşlar C'yi kaç çekeceğiz? 50 çarpı 3 bölü 5 dediğimizde 30 kilonewton olarak C'yi elde etmiş oluyoruz. 30 kilonewton ve yönü ne olacak? Pozitif çıktığı için seçtiğimiz yön doğrudur ve yukarı doğru diyeceğiz. Ve arkadaşlar burada toplam F'yi yazacak olursak, toplam F'y eşittir 0 diyecek olursak GY artı CY'nin 50 olması gerektiğini görüyoruz. GY artı CY'yi kaç bulduk? 30 eşittir 50 dediğimizde GY'yi de arkadaşlar 20 kilonewton olarak elde etmiş oluruz ve yönü de pozitif çıktığı için yine yukarı doğru olması gerekir. Şimdi GX var burada. Arkadaşlar burada direkt tüm sisteme bakacak olursak şuraya yazayım. Tüm sistemde. Tüm sistemde ne var arkadaşlar? Sadece bir buradaki sabit mesnetin bir AX mesnet tepkisi var. Ama buradaki mesnet tepkisine karşılık herhangi bir yatayda yükün bulunmadığı için direkt toplam Fx eşittir sıfırdan AX'i 0 bulmuş oluyorum. Bu durumda ne olacaktır? Gx de 0 olacaktır. Buradaki şurada da 0 olacaktır. Şimdi C'yi kaç bulduk? C'yi 30 bulduk.
GY ise arkadaşlar ne bulduk? 20 bulduk. Şimdi ne yapacağız? Taşınan kısmı hallettik. Taşıyan kısma geçeceğiz. Taşıyan kısma geçtiğimizde arkadaşlar ne yapıyorduk? Buradaki mafsalda bulunan yükün eşit ve zıt yönde olmak üzere diğer kısma aktarıyorduk değil mi? Burada G'ye yukarı yönlü 20 bulduk. Burada aşağı yönlü 20 kilonewton olması gerekir. Burada arkadaşlar sistemi çözmeye çalışırsak. Öncelikle G'ye göre bir moment alalım. Toplam moment, şuradan yazayım. Toplam moment G eşittir 0 diyecek olursam. Ne olacak arkadaşlar? AY çarpı kuvvet kolu ne kadar? 7 kadar. Artı BY çarpı kuvvet kolu ne kadar? 2 kadar. Ne eşit olması gerekir? Buradaki üçgen yayılı yükün oluşturacağı momente eşit olması gerekir değil mi? Çünkü başka aşağı yönlü yani saat yönünün tersinde çeviren başka bir kuvvetin bulunmamakta. Buradaki G'ye moment aldığım noktadan geçtiği için momente herhangi bir etkisi bulunmayacak. Buradaki arkadaşlar üçgenin alanını hesaplayacak olursak ne olacak? Yükseklik çarpı genişlik ne kadar? 5 bölü 2 dediğimde 75 olarak buluyorum. Ve arkadaşlar burada bir eşkenar üçgen bulunduğu için şu tam ortadan benim bileşkem arkadaşlar ne yapacaktır? Etki edecektir. Tam orta dedim ama tam orta yapmadım. Şöyle tam ortadan arkadaşlar etki edecektir ve 75 kilonewton olarak. Ne yazacağım yani? 75 çarpı kuvvet kolu ne olacak? 2.5 artı 2'den 4.5 olmuş olacak. Buradan arkadaşlar şurayı düzenleyecek olursam ne olacak? 2BY artı 7AY eşittir 75 çarpı 4.5'e 337.5 olmuş olacak. Ve bu benim neyim olacak? Bu benim birinci denklemim olacak. Şimdi yani şuradaki parçada arkadaşlar toplam Fy yazacak olursak toplam Fy eşittir 0 diyecek olursam ne olacak? AY artı BY neye eşit olacak arkadaşlar? Aşağı yönlü olan kuvvetleri. Aşağı yönlü olan kuvvet ne var arkadaşlar? Bir 75 var değil mi? Bir de burada GY bulunmakta aşağı yönlü. O yüzden artı 20 diyorum. Buradan da arkadaşlar 95 olarak ikinci denklemimi de elde etmiş oldum. Şimdi bu iki denklemi arkadaşlar çözmeye çalışalım şurada. Şöyle yazayım burada arkadaşlar. Ne var? 2BY artı 7AY eşittir 337.5 değil mi? Ben burada arkadaşlar şu denklemi 2 ile çarpıyorum ki burada arkadaşlar BY'leri götürebileyim. Burada ne olacak? 2AY artı 2BY ne eşit olacak? 95 çarpı 2'den 190'a eşit olması gerekir. Burada arkadaşlar taraf tarafa çıkartırsak 2BY'ler gidecektir. 7AY'den de 2AY çıkarsa 5AY kalmış olacak.
Ve arkadaşlar 337.5'ten de 190'ı çıkartırsak 147.5 olarak bulmuş olacağız. 147.5'i de arkadaşlar 5'e bölersek AY'yi 29.5 olarak elde etmiş olacağız arkadaşlar. AY'yi arkadaşlar iki denklemden herhangi birinde yerine koyarsanız BY'yi çekersiniz. Şurada yerine koyalım. Ne olacak arkadaşlar? BY diyelim. 29.5 kilonewton ve yönü pozitif çıktığı için doğrudur. Yukarı doğru olacak. BY ise arkadaşlar ne olacak? 95 eksi 29.5'ten 65.5 olarak çıkacak ve yönü pozitif çıktığı için seçtiğim yön olacak. Ve bu şekilde arkadaşlar mesnet tepkilerimi elde etmiş oldum. Şimdi arkadaşlar mesnet tepkilerini elde ettiğimize göre diyagramlarımızı çizmeye geçebiliriz. Şöyle önceden hazırladığım arkadaşlar kağıdımı önüme yine alıyorum. Şöyle düzelteyim. Görünüyor mu? Evet, görünüyor. Şimdi ilk olarak ne yapacağız? İlk olarak V diyagramımızı çizeceğiz. Sisteme arkadaşlar baktığımızda ilk olarak kesme kuvveti olarak 29.5 kilonewtonluk bir yukarı yönlü bir kuvvetle karşılaşıyoruz. Soldan sağa doğru giderken pozitif yönlerim şu şekilde iç kuvvet olarak. Yani siz burada herhangi bir yerden kestiğinizde 29.5 kilonewtonluk kuvvet aşağı yönlü bir iç kuvvet oluşturacaktır, değil mi? Bu yönler iç kuvvetler için pozitif yönlerdir. O yüzden aşağı yönlü bir iç kuvvet oluştuğu için aşağı yönde pozitif olduğu için buradan 29.5 kadar yukarı çıkacağım. Yani bu durumda arkadaşlar soldan sağa doğru giderken yukarı doğru kuvvetlerin pozitif, aşağı doğru kuvvetlerin ise negatif olduğunu görebiliyoruz. Ne yapacağım buradan arkadaşlar? 29.5 kadar yukarı çıkacağım. Cetvelimi buldum. 29.5 kadar arkadaşlar yukarı çıkıyorum. Ve 29.5'e geldim. Neredeyim? Artı bölgedeyim. Daha sonra arkadaşlar burada bir yaylı yükle karşılaşıyorum. 29.5 eksi diyeceğim. Buradaki alan kadar aşağı inmem gerekiyor. Eksi bölgeye doğru. Alanı hesaplamıştık 75 olarak. Bu yüzden benim 45.5'e inmem gerekiyormuş. 45.5. Şimdi ne yapacağız? Burada arkadaşlar burası lineer bir şekilde artıp indiği için benim burada arkadaşlar lineer bir şey, ikinci dereceden parabol bir şekilde arkadaşlar iniş yapmam gerekiyor. Burada şurada arkadaşlar kesme daha az olduğu için eğimim daha az. Burada ise arkadaşlar kesme arttığı için eğimim daha fazla olacak. O yüzden parabolümün şu şekilde oluşması gerekir. Aynı şekilde diğer tarafa bakacak olursak burada kesme daha az arkadaşlar. O yüzden eğim az. Burada ise kesme daha fazla. O yüzden bu tarafta ise parabolüm şu şekilde arkadaşlar oluşacaktır.
Peki burada bir diğer dikkat etmemiz gereken husus ise şudur arkadaşlar. Bakacak olursak burası 45.5, burası ise 29.5 değil mi? Yani burası daha fazla. Bu durumda oluşacak şu uzunluk arkadaşlar buradaki uzunluktan daha fazla olması gerekir. O yüzden şöyle şurada arkadaşlar tam ortanın biraz daha solunda bir yerde bizim diyagramımızın kesilmesi gerekecektir. Şimdi nereye geldik? 45.5'e geldik. Burada bir mesnet tepkisiyle karşılaştık. Yukarı yönlü bir mesnet tepkisi. Yukarı yönlü olduğu için ne olacak? Artı olacak. Artı diyorum 65.5. Nereye çıkmam gerekiyormuş? Artı 20'ye çıkmam gerekiyormuş. Buradan arkadaşlar artı 20'ye çıkıyoruz. Ve sonra herhangi bir kesme kuvvetiyle karşılaşana kadar benim düz devam etmem gerekiyor. Şöyle düz devam edeceğiz. Baktığımızda arkadaşlar mafsaldaki kesmeyi 20 olarak bulmuştuk. Gördüğünüz gibi burada da 20 olarak okuyabiliyoruz. Burası eksi olacak. Burası ise artı olacak. Bunlar da ne olacak arkadaşlar? İkinci dereceden olmuş olacak. Ve buraya geldim, 50 kilonewtonluk bir kuvvetle karşılaştım. Yönü aşağı yönlüymüş. Bu yüzden negatif olması gerekiyor. O yüzden eksi 50 diyorum. Eksi 30'a inmem gerekiyormuş arkadaşlar. Buradan da ne yapıyorum? Eksi 30'a iniyorum. Ve herhangi bir kesmeyle karşılaşana kadar düz devam etmem gerekiyor. Şuradan da düz devam ettim arkadaşlar. 30'a geldim. Ve burada bir mesnet tepkisiyle karşılaştım. Yukarı yönlüdür. Bura eksi de. Ve benim pozitif bölgeye doğru ilerlemem gerekiyor. Pozitif bölgeye doğru ilerledim. Ve arkadaşlar diyagramımı kapatmış oldum. Şimdi arkadaşlar moment diyagramımızı çizeceğiz. Moment diyagramında ne yapıyorduk? Kesmedeki alan kadar bir ilerleme yapıyorduk. Ama arkadaşlar burada bir parabol şeklinde oluştuğu için buradaki şurada oluşan momentimi farklı bir şekilde bulmaya çalışacağım. O nasıl olacak? Bakın şurada arkadaşlar kesmem sıfır değil mi? Kesmenin sıfır olduğu yerde buradaki parça için, yani şuradaki kısım için moment ne oluyordu? Maksimum değeri alıyordu değil mi? Şöyle aşağı inelim. Moment max değeri alıyordu değil mi arkadaşlar? Yani burada ne olacak? Burada kesmem fazla olduğu için momentte şurada bir eğim olacak. Burada kesmenin sıfır olduğu yerde eğim sıfır olur. Yani şurada şöyle bir parabol oluşacak ve şurada arkadaşlar max'ı görecek ve eğim sıfır olacak. Bu ne olmuş oldu? Üçüncü dereceden bir parabol olmuş oldu. Ve arkadaşlar burası artı bölgedir. Benim moment diyagramımda aşağısı artı yukarısı eksiydi. Artı bölgeye doğru ilerlemiş oldum. Şuraya da artı diyelim. Peki ben buraya geldim ama ben buradaki M max'ı bilmiyorum. M max'ı bilmiyorum. Bunu nasıl hesaplayacağım? Bakın arkadaşlar.
Ben burada kesmenin sıfır olduğu, yani kesmenin sıfır ve maksimum momentin oluştuğu noktayı arkadaşlar belirleyip ne yapabilirim? Oradan kesip sistemin sol tarafını ele alabilirim. Bakacak olursak buradaki şu uzunluk şu uzunluktan daha fazladır değil mi? Bu durumda benim buradaki oluşacak kesmenin sıfır ve maksimum momentin oluştuğu nokta buradaki tepe noktanın sol tarafına düşmüş oluyor değil mi arkadaşlar? Bu yüzden şöyle yine önceden hazırladım. Kağıdımı önüme alayım. Şöyle şu şekilde alacak olursak arkadaşlar ve buradaki oluşan maksimum momentin ve kesmenin sıfır olduğu uzaklığa x diyelim. Yani x kadar uzaklıkta bir yerde kesme sıfır ve maksimum moment oluşmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi biz buraya bakacak olursak arkadaşlar burada bir gx oluşuyor değil mi? Benim öncelikle bu gx'in, yani şu uzunluğun arkadaşlar, benim bu uzunluğun bir denklemini bulmam gerekiyor. Bakacak olursak buradaki üçgen benzerliğinden yararlanacağız. Ne olacak? Gx'in x'e oranı 30'un 2.5'e oranıdır değil mi arkadaşlar? Bu yüzden gx bölü x eşittir 30 bölü 2.5 diyorum arkadaşlar. Buradan gx denklemini ne olarak buluruz? 30 bölü 2.5'ler 12 ve arkadaşlar buradaki x'i de karşıya atarsak gx'i 12x olarak elde etmiş oluruz. Şimdi ise arkadaşlar buradaki x mesafenin ne kadar olduğunu bulmaya çalışalım. Bakacak olursak bu sistem için yukarı yönlü kuvvetlerin aşağı yönlü kuvvetlere eşit olması gerekir. Toplam Fy denklemimizden arkadaşlar. Ne olacaktır? Yukarı yönü ne var? 29.5 var. Bura için şurada V sıfırdır. O yüzden yukarı yönlü başka bir kuvvet bulunmuyor. Bunun arkadaşlar 12x çarpı şurası, şuradaki üçgen yaylı yükün alanını hesaplamaya çalışıyorum. 12x çarpı şu uzunluk ne kadar arkadaşlar? Genişliği üçgenin x kadar ve üçgenin alan formülünden bölü 2'si var bunun. Bunun arkadaşlar 29.5'in 12x kare bölü 2 eşit olması gerekiyor. Bu yüzden 29.5 çarpı 2 diyorum. 2'yi karşıya attım. Bölü 12 diyorum. Ve arkadaşlar x kare olduğu için burada kökü alırsak x'i elde etmiş oluruz. Ve x'i 2.2 117 olarak elde etmiş oluyoruz. X eşittir 2.217 olmuş oluyor. X'i bulduğuma göre arkadaşlar artık A'dan ne kadar uzaklıkta maksimum moment oluştuğunu biliyorum. Şimdi ben şu noktaya göre bu sistemde moment alırsam buradaki Mmax'ı çekebilirim. Öncelikle bu üçgen yaylı yük için şuradaki Gx'i hesaplayalım. Nedir? 12 çarpı 2.217 değil mi? Çünkü 12x orası.
26.604 olmuş olacak. Yani 26.604 iken şuradaki üçgen yaylı yükün yüksekliği maksimum moment oluşuyormuş. Burada arkadaşlar şu noktaya göre momentimi yazıyorum. Ne olacak? Saat yönünde çevrenlerin saat yönünün tersinde çevrenlere eşit olması gerekiyor. Saat yönünde çevren ne var? 29.5 çarpı kuvvet kolu 2.217. Bunun neye eşit olması gerekiyor arkadaşlar? Saat yönünün tersinde çevrenlere eşit olması gerekiyor. Saat yönünün tersinde çeviren ne var? Bir M max'ım bulunmakta. Zaten bunu arıyorum. Artı bir de şuradaki üçgen yaylı yüküm bulunuyor. Önce bu üçgen yaylı yükün alanını yazalım. Yani bileşkesini 26.604 çarpı şurası 2.217 ve bölü 2 diyorum. Buradaki üçgenin alanını hesaplamış oluyoruz şu şekilde. Peki bu nereden etkileyecek? Bu şöyle şuradan 1'e 2 oluşacak şekilde etki edecek. Yani şöyle 1'e 2 değil mi? Ağırlık merkezi üçgende. Ne olacak yani? 2.217'nin 3'te 1'lik kadar kısmı benim kuvvet kolum olacak. Bu durumda 2.217 bölü 3 yazıyorum kuvvet kolu için. Burada arkadaşlar M max'ı yalnız bırakacak olursak 29.5 çarpı 2.217 diyorum. Eksi burayı karşıya attım. 26.604 çarpı 2.217 bölü 2 çarpı 2.217 bölü 3. 43.608 olarak Mmax'ı elde etmiş oldum. Mmax eşittir 43.608 kilonewton metre. Ve arkadaşlar gelip burada artık Mmax'a 43.608 yazabiliriz. Şimdi bu noktayı bulduğumuza göre şimdi buradan bunun şuradaki negatif bölge kadar yukarı çıkması gerekir. Ben bunu da arkadaşlar tam şuradan sistemi kesip ele alacak olursam şöyle bir sistem oluşuyor değil mi? Burada arkadaşlar MB'nin ne kadar olduğunu buradaki parçayı ele alıp arkadaşlar rahatlıkla bulabilirim değil mi? Burada şu noktaya göre moment yazacak olursak ne olacaktır? Saat yönünün tersinde çeviren ne var? MB artı buradaki üçgen yaylı yükümüz var. Saat yönünün tersinde çeviren. Buradaki üçgen yaylı yükün biz alanını 75 olarak bulmuştuk değil mi? Tam şuradan etki edecek. 75 çarpı kuvvet kolu ne olmuş oldu? 2.5 olmuş oldu değil mi? 2.5. Bunun neye eşit olması gerekiyor arkadaşlar? Bunun 29.5 çarpı 5'e eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Burada da MB'yi yalnız bırakırsak 29.5 çarpı 5 eksi 75 çarpı 2.5. Buradan da arkadaşlar biz MB'yi eksi 40 kilonewton metre olarak bulmuş olacağız. Yani bu durumda arkadaşlar artık bunu kaldırabilirim. Bu durumda MB'de, yani şurada benim 40 ya eksi bölgede 40 kadarlık bir momentum oluşuyormuş değil mi? Bu durumda ne yapacağım? Burada şu şekilde bir parabol oluşturup buraya çıkacağım. Ve arkadaşlar benim için sıkıntılı olan yeri artık atlatmış oldum. Buradaki alanları arkadaşlar direkt bulup ilerleyebilirim. Şu an neredeyim? Eksi 40'tayım. Şuradaki alan pozitiftir. Şuradaki alan kadar benim pozitif bölgeye doğru ilerlemem gerekiyor değil mi arkadaşlar? Ne yapacağım? Eksi 40 artı diyeceğim. 20 çarpı bu uzunluk ne kadar? 5 kadar. 20 çarpı 5 olacak. Yani benim nereye gitmem gerekiyormuş arkadaşlar? Artı bölgedeki 60'a gitmem gerekiyormuş. O yüzden şu şekilde şöyle daha doğrusu. Neden? Çünkü mafsalda moment 0 olacak arkadaşlar. Şuradan şu şekilde geliyorum. Ve arkadaşlar nereye vardım? 60'a vardım. Burası eksi bölge. Burası ise artı bölge. Burada ne oluyor arkadaşlar? Burada şu alan kadar negatif olduğu için negatif bölgeye doğru ilerlemem gerekiyor değil mi? Bu durumda buradaki alan ne kadar? Eksi diyorum. Eksi alan olduğu için 30 çarpı ne kadarlıkmış? 2 kadarlıkmış. Ve bu durumda arkadaşlar şu şekilde sıfıra varmış oluyorum. Tabii ki buralar arkadaşlar şöyle dikdörtgen şeklinde olduğu için buradaki benim ilerlemelerim lineer şekilde oluyor arkadaşlar. Burası da lineer. Burası da lineer olmuş olacak arkadaşlar. Şuraya da 3. dereceden diyelim. Ve arkadaşlar bu şekilde diyagramlarımızı çizmiş olduk. Güzel bir soruydu. Umarım faydalı olmuştur. Herkese kolay gelsin.